Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men yuti'illâhe ve'r-rasûle feulâike ma'allezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyîne ve's-sıddîkîne ve'ş-şuhedâi ve's-sâlihîn ve hasune ulâike rafîkâ. Sadakallahul azîm. Muhterem kardeşlerim, bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına bir adam geldi ve şöyle dedi. Ya Resulallah, ben seni kendi canımdan ve ailemden daha çok seviyorum. Evde olduğum zaman seni hatırlıyor, sabredemiyor ve seni görmek için hemen yanına geliyorum. Sonra da kendi ölümüm ve sizin vefatınız aklıma geliyor. Biliyorum ki sen cennete diğer peygamberlerle beraber yüksek makamlarda bulunacaksın. Ben ise cennete girsem bile seni orada görememekten korkuyorum. Hazreti Peygamber bu sözlere nasıl cevap verebileceğini düşünürken Cebrail aleyhisselam geliyor ve az önce sohbetimin başında okumuş olduğum ayeti kerimeyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vahyediyor. Kim Allah'a ve peygambere itaat ederse, işte onlar Allah'ın kendilerine lütufta bulunduğu peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salih kişilerle beraberdirler. Bunlar ne güzel arkadaştırlar. Değerli kardeşlerim, ashab-ı kiramın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme olan muhabbet ve bağlılığı, cahiliye dediğimiz karanlık bir dönemde asr-ı saadet dediğimiz aydınlık bir çağa geçişin anahtarı olmuştur. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin her adımını, her sözünü, her hareketini büyük bir titizlikle kendilerinden sonraki nesillere en doğru şekilde aktarmak şuuruyla takip ettiler.
Biliyorlardı ki o, Kur'an'ın en güzel örnek olarak nitelediği kişiydi. O, Hazreti Ayşe annemize sorulduğunda onun ahlakı Kur'an'dı cevabı verilen bir elçiydi. Evet, sünnet, Kur'an'ın bir insanda vücut bulmuş halidir. Sünnet, sözlemle eylemin bütünleşmesidir. Sünnet, alışverişte dürüstlüktür. Komşu hakkını gözetmektir. İnsanlara zarar verebilecek bir engeli bertaraf etmektir. Bir çöpü yerden kaldırmaktır. Sünnet, alın teri kurumadan işçiye hakkını ödemektir. Herkese ve her şeye merhamet etmektir. Sohbetimi bitirirken Enes bin Malik'in rivayet ettiği Peygamberimizin hayata ve insana bakış açısını özetleyen şu hadisi şerifi dikkatlerinize arz ederek bitirmek istiyorum. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni karşısına alarak şöyle öğütte bulundu. Yavrucuğum, eğer kalbinde kimseye karşı kin beslemeden sabahlayabiliyor ve akşam edebiliyorsan bunu yap. Yavrum, işte bu benim sünnetimdir. Benim sünnetimi ihya eden beni sevmiş olur. Beni seven de cennetle benimle beraber olur. Rabbim cümlemize cennete girebilmeyi ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Allah'a emanet olun.